Bu da genç annelerden bir tanesi. Daha yeni yeni yavru bakmaya başladı o da. Ondan sonra şurada gördüklerimiz geçen seneden kendime yetiştirdiğim damızlık anneler bunlar. Anneler yeni bu yıl daha yavaş yavaş işte yavruya başladılar diyebiliriz.
Burada hı hı.
Şu anda üretimlerimiz güzel. Yavaş yavaş yavrular çıkmaya başladı.
Sezon itibariyle zaten artık yavru sezonu diyebiliriz.
Evet, yavru sezonu giriyor.
Yavru sezonu.
Üzülmeden hayvanlarımızı yavaş yavaş görmeye başladık.
Evet. Evet.
Burası sarı çakal ırkımızdı.
Sarı çakal.
Ben sarı çakalın yanında maviyi de çok seviyoruz. Havacılıktan geliyor biraz da.
Evet.
Dedim ki hadi bir takım olsun ama ne hikmetse birazcık gözümüz doymuyor galiba. Bir çiftin yanında hadi bir çifte yavru edinelim. Ondan sonra bakıyorsunuz 4 tane oldu, 5 tane oldu mavilerimizde.
Şurada da mavilerimiz var.
Mavilerimiz de buradan Kemalpaşa'dan Mustafa Beki diye bir kardeşimiz var. Sağ olsun o dedi, Nadir abi çok güzel yakışır dedi senin kümesine. Bir takım da mavi koyalım dedi. Onların güvercinleriyle şimdi işte hem sarı çakal hem mavi çakal böyle iki ırkı bakmaya gayret ediyoruz yani Göksel Bey.
Ama maşallah mavi çakallar da şimdi şöyle, hani dedik ya gelişti gelişti, hakikaten temizlendi ırklar. Temizlenince hayvanın kafa kesmesi ben buradayım diyor.
Evet, evet. Bu genç erkeğimizin ismi bu arada Mustang. O bana bir Porsche diye bir erkek vermişti, edindirmişti. Sonra ben de abi bu ne olacak falan. Ya birisi dedim Porsche olacak. Sonra burada Mustang olsun dedim. Böyle bir <laughs> nacizane isim koyduk.
Tamam. <laughs> Ha bu arada çoğunun da ismi de var.
Öyle bakıyoruz. Tabii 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 isimleri var.
Çoğunun da ismi de var. Evet.
Şu an isimleri var.
Şimdi şunu demek istiyorum. Irk temizlendikçe, safkanlaştıkça, güzel doğru eşlemeler yapıldıkça, şimdi mavilerden örnek vereceğim. Şimdi sarılarda çok örnek veremeyeceğim. O çok belirgin değil çünkü.
Evet, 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 evet.
Mavilerde mesela şöyle hatta bir tane yakalayabilirsek, yakalayabilir miyiz bilmiyorum ama şöyle yakalayalım.
Tabii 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 yakalarsın Göksel Bey. Evet.
Şöyle yakından gösterelim. Bakın. Bakın siyahın çizgisinin tonuna. Cam gibi siyah. Kolonlar çok belirgin.
Ve bu yavrumuz daha hiç eş olmadı. Yeni yeni ötmeye başladı.
Şimdi bu eş olduktan sonra şöyle güzel de bir tüy de yapacak.
Tabii inşallah, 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 inşallah.
Bir azıcık da kasada form da yapacak. Şöyle kafayı inşallah.
Umut ediyoruz öyle olmasını.
İnşallah şöyle kafa kesmesi mükemmel.
Yani iriliği, rengi güzel.
Kanat yapısı mükemmel.
Daha işte birazcık daha var.
Son telekte galiba.
Yani son iki telene gelmek üzere.
Evet. Son iki, evet.
Genç bir erkeğimiz oldu.
Evet maşallah çok güzel. Paça yapısından tutun da bakın, paçalara bakın, tertemiz maşallah. Şimdi
Şimdi yavaş yavaş artık duş alma zamanları da yaklaşıyor.
evet, evet.
Havalar azıcık daha ısınmaya başladığında inşallah daha daha güzel, daha temiz olacaklar, daha gösterişli olacaklar.
Tabii tabii ama şu an maşallah çok iyi. Kaç kuyruk olacak? Bakalım bu biraz şey söylüyorlar bunu da.
Ya şöyle kaç kuyruk olacak?
İlla o kuyruk bu kuyruk sayalım mı?
O muhtemelen 15 falandır. Kuyruk sayısı ne kadar fazla olursa yani çok afaki 20'lere bilmem kaçlara çıkmadan bu gayet güzel.
1, 2.
Benim tercihim en az 16 olsun ya. 16 olunca hayvanın arkası gerçekten çok güzel, geniş duruyor ve güzel gösteriyor.
Bu tam 16.
Yani o da 16 mı?
16.
İşte yani hayvanın arkasını güzel gösteriyor.
Tam dolu dolu bir kuyruk. Evet.
Ön güzel, göğüs, kafa, renk, paçalar.
Kesmesi zaten her şey çok güzel.
Evet, öyle olunca hayvanı aşağı saldığınızda gerçekten güzel duruyor. Şuna bakar mısınız yani?
Şimdi bak.
Gelin sülün gibi diyorlar ya.
Biblo. Biblo gibi maşallah.
Yani sülün gibi oluyor.
Sülün gibi.
Şimdi evet.
Hakikaten öyle tavus kuşu gibi kuyruğu var. Böyle çok da güzel dolu dolu bir kuyruğu var.
Evet. Mesela sarı çakallarda yeni yavrular olduğu için ve kart anne babalar yuvalarda olduğu için pek şeyde göstermiyor. Nedir onun adı?
Evet, evet.
Fotoğrafa, kareye pek güzel girmiyor yani. Ama bunlar da aşağı yukarı bir 2 ayları, 3 ayları var. İyice bir tüyden çıkacaklar. Ondan sonra göreceğiz yaklaştıktan sonra.
Evet, evet. Hı hı.
Bakalım inşallah bunları en güzel şekilde üretmeye gayret edeceğiz.
İnşallah o şeyi bir daha... Ha şurada. Yakalayabilirsem ama yakalayamayacağım herhalde.
Sarı baskıyı şeyde de bakabiliriz.
Yukarıda sarı baskıyı şöyle. Bu sarı çakalımız, annemiz.
Bu sarı çakalımız genç bir annemiz. Bunda yani renk tonu, parlaklığı biraz daha bile parlak olsa daha iyi olur.
Ama maşallah iyi.
Biraz daha, evet.
İyi ama maşallah. Çok güzel yani.
Biraz daha sadeliği, temizliği, rengi şurası.
Hakikaten.
Evet bak çok güzel yani.
Evet. Yani istediğimiz renk tonu bu.
Ama diyorum ya, evet Göksel Bey, biz bunun daha böyle canlıları gördüğümüz için daha öncesinde hep onları arıyoruz.
Evet.
Ama işte ya niye matlaştı?
Peki neden matlaştı? Azıcık gitti bu olay.
Bazı çalışmalar oluyor. Yani biz daha bunun içine tam olarak giremedik, girmedik yani. Biz sadece elimizdekilerin ne olacağını, ne vereceğine bakıyoruz. Ama bakıyorsunuz bazı süs kuşlarıyla buna yakın kuşlar eşleştirmeler olmuş. İnanın onları temizlemek, o düzgün renkleri bulmak, evet o biraz zorlanıyoruz.
O maalesef, maalesef yapılan en büyük hatalardan birisi. Evet.
Mesela bakıyoruz bir dişi eş yapıyoruz, hiç umulmadık bir yavru geliyor. Acaba dişiden mi erkekten mi? Ya bu da bizim 2-3 ayımızı alıyor neredeyse yani. Yavru çıkacak, evet yani.
Bazen yılı alıyor.
Bazen hiç beklediğimiz evet o da çok çok üzücü bir durum oluyor o da tabii.
Atmıyor, atmıyor ama 3. 4. 5. son batımını atıyor. Al sana yıl geçmiş oluyor. Evet.
Yani biz daha önce böyle bir şeyleri bilmiyorduk. Yeni yeni işte görünce, öğrenince kendi kendimize.
Bu renk konusu baskalarda biraz daha net.
Evet, sarı baskada buyurun, buyurun.
Şimdi oraya geçelim. Sarı baskalara da geçelim.
Şimdi burası da sarı baska ırkımız. Sarı baska ırkımızda mesela kümeslerimi yaptığımda ziyaretime gelen kardeşlerim oldu. Abi dediler, sarı çakallar çok güzel. Ondan sonra kara kuyrukları çok güzel, bakıcılar iyi, tamam toparlanmış. Şebapları zaten çok çok şey yapan yoktu böyle burada Kemalpaşa'da çok yaygın değil.
O maşallah. Burada da her yer yavru yumurta maşallah.
Şurada evet, mesela şuna bakın, şebap anne başladı yavrularla birlikte.
Ha, şebap. Burada bir şebabımız da var.
Çok sakindir. Bir tane yavrusu var.
Altında yavruları da var.
Evet bak. Gel kızım. Gel. Bak yavrusuyla birlikte bakıyor, besliyor yavrusunu.
Çok sakin maşallah. Maşallah.
Ya genelde baktırmıyorlar ya, o çok iyi değil.
Sarı
Genelde baktırmıyorlar ya.
evet, vallahi ben birer tane bakmasında hiçbir mahsur görmüyorum.
Kesinlikle öyle.
Yani hem hayvanın gelişimi daha iyi oluyor, göğsü daha iyi oluyor, metabolizma, hayvan hep yumurtla hep yumurtla, yani yavru bakmadan böyle bir şey de yok.
Evet.
Bence daha iyi, daha sağlıklı oluyor. Bir sıkıntı yaşamadım. İnanın geçen sene de kendileri baktı. Ondan sonra diyordum işte sarı baskalarda baktık, dediler ki zayıf sarı baskalarınız. Sonra evet bir kardeşimiz vardı Mehmet Aydın diye.
Hı
Susurluklu Aytaç kardeşimiz de var aynı zamanda, birlikte besliyorlardı.
hı.
Dediler git abi de onun kuşlarını gör. Evet gittim gördüm. Yani gezmeden görmeden bende var işi, öyle bir dünya yok.
Evet evet, kesinlikle öyle.
Ondan sonra harika güvercinleri var. Dedim abicim biz nasıl edinebiliriz bunlardan? O da sağ olsun abi dedi şu anda yok ama olduğunda haber vereyim. Ondan haber verdikten sonra gittik, edindik. Geçen yıl çok güzel geçti. Ondan sonra bu sene tamamen kendi yavrularımıza döndük.
Maşallah.
Anneler olarak, anne dişilerde.
Hı.
Kendi yavrularımızla birlikte şu anda üretimimize başladık. Gayet de güzel işte birer tane, ikişer tane şöyle bakarsanız.
Hep görüyorum çift çift maşallah. Orada da var.
Burada yavrular evet ve bu anneler ilk defa yavru bakıyor daha.
Şurada da alabiliriz. Burada var. Burada var iki tane.
Bundan sonraki evet tabii bundan sonraki yavrularda daha güzel olmalarını umut ediyorum.
Hmm. Burada tekrar bir farklı bir yavrumuz var.
Evet bu da şöyle söyleyeyim, ben de Bamsı diye güzel bir erkeğim var. Bu Bamsı'nın artık bakayım muhtemelen oğlu olacak.
Bu oğlu.
Oğlu olacak.
Oğlu gözüküyor.
Kafası azıcık ona benziyor. Bamsı dediğim de bu ırkın sayılı güzel şurada gösterebilirim. Şu erkeğimizin, evet şu erkeğimizin oğlu olacak.
Şu mu? Ha. O zaten kendini belli ediyor. Ben buradayım diyor.
Evet inşallah Allah nasip ederse sağlıklı bir şekilde götürebilirsek, böyle devam edersek göreceğiz yavrularını.
İnşallah. Maşallah. Çok güzel. Hepsi birbirinden güzel maşallah.
Evet.
Şimdi burada bir de bir çift şebabımız var.
Burada bir çift şebabımız var. Bu şebabımız da
Onu uçurmayalım. Şöyle yakından alalım. Uçma uçma.
Ferhat aslında
Kümes biraz hareketli. Aslında sakin, çok sakin kuşlar ama kelebekler arasında biraz şeyde kalmışlar.
evet, evet.
<laughs>
Normalde kelebeklerin içinde olmayacak ama biz de hadi hem bunların arasında birer çift birer çift bakayım istiyorum. İsterseniz şöyle anneyi de size salayım yanına.
Olur. Yanına salalım.
Gel bakalım sen de eşinin yanına yakışıklı. Gel. Gel oğlum.
Maşallah.
Evet, geçen sene ilk defa anne oldu. Bu sene ikinci yılı annelikte.
Artık tecrübeli oldu.
Yavrumuz da Göksel Bey. İlk yavruyu size gösterelim. Bakın nasıl baktığını.
Bu yılın ilk ay maşallah.
Evet, bu yılın ilk şebap yavrumuz burada.
Kursak dolu.
Allah nasip ederse ilk 01 künyeyi bu yavrumuza takacağız.
Bakmaz diyorlar. Alın size kanıtı, bakıyor işte. Altından aldık.
Gayet de güzel, gayet de güzel. Yani hatta annesi hiç üstünden kalkmıyor bile.
Maşallah.
Gayet güzel bakıyor yani.
Allah can pekliği versin.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun.
Anne olan yerde miydi? Evet, yerde. Bu baba.
Evet, anne yerde, baba iner.
Babamız burada. Maşallah. Şahane bir kürenk.
Çok teşekkür ederim, çok sağ olun yani.
Maşallah.
İnşallah daha güzelleri olacak.
Ben buradayım diyor.
Evet, evet. Erkeklerin içinde favori erkeklerden bir tanesidir kendisi de.
Evet, evet. Şimdi şöyle,
Güzel yani.
Şebap'ta yapılan çalışmaları söyleyelim. Dişi de çok bariz belirgin kemerleri var, kolonları var. Bunun biraz soluk.
Evet. Evet.
Hata mıdır? Sadece renk hatasıdır. Kasa renk eksikliğidir diyelim daha doğrusu. Hatası demeyelim ama renk eksikliğidir. Bir tık böyle çok az.
Şimdi Göksel Bey, bunlar da çok farklı. Yani siz daha bilirsiniz gezdiğiniz için ama yani bunlarda kumaş dedikleri, ondan sonra parlaklık dedikleri, tüy yapısından dolayı bu siliklik meydana geliyor.
Estağfurullah. Hı hı.
Bunun tam ortasını bulmak için hafif sert işte çizgileri olan dişilerle eş yapıp, evet eş yapıp bunların eşlemelerini de bilen birileriyle yapmak lazımdı.
Evet. Aynen öyle. Şimdi çok doğru bir eşleme olmuş. Çok doğru bir eşleme olmuş. Tabii, tabii mutlaka.
Geçen sene aldığımız yavrulara bir baktık. Ondan sonra Mehmet kardeşim işte davet ettim. Dedim abicim bir gel bakalım ne yapmışız bir sene boyunca. Önümüzdeki senenin planı ne olacak? Abi bu yavrular, bu yavrular bunlar neylerle oldu diye konuştuk. Ondan sonra dedik ki evet şimdiki yeni eşlemelerde evet.
Şöyle şu kumaşı da gösterelim. Bakın kafa, kanat, sırt, bel, kuyruk ucuna kadar aynı ton.
Evet. Bu
Bu aranan en belirgin özellik.
benim şebaplarımın içinde en iyi kana ve damızlık özelliklerine sahip olan erkeğim bu.
Evet, evet maşallah.
İsmi Lord. Lord torunu diye geçiyor. Ben de ismini Lord torunu Lord diye <laughs> koydum öyle.
Ne güzel isimleri de var. Her bir hayvanın burada ismi de var.
Öyle, evet, öyle geçiyor. Evet, doğru söylüyorsunuz.
Ne kadar güzel. Yani bu sizin burada kümesinizde ne kadar işçi olduğunuzun bir kanıtı aslında.
Mesela tabii çok zor aslında ya. Yani çok zor derken emek vermek gerekiyor.
Mutlaka.
Yavruyu kontrol etmek gerekiyor. İşte annesi doyurmuş mu, doyurmamış mı, ne kadar vermiş. Genç özellikle annelerde, erkeklerde çıkıyor bazen altına yapışıyor.
Hı hı.
İşte inanın geçen de Karakuyruk'ta orada gösterebilirim. Bir tanesi ilk defa anne oldu.
Oynarken muhtemelen tasın kenarına düşürmüş. Yani son demleri böyle yavrunun.
Gördünüz, gördünüz, görmediniz.
Tabii tabii yani son demleri, evet aynen öyle.
Daha bir iki saat sonra belki de
Ondan sonra nasibi varmış, yakaladık, koyduk annesinin altına. Şu anda büyüyor. İnşallah bakalım göreceğiz artık öyle olunca.
maşallah. O zaman yavaş yavaş o tarafa geçelim.
Tabii tabii, buyurun buyurun.
Tamam.
Göksel Bey, burası da karakuyruk ırkımızın kümesi. Karakuyruklarımızda da inanın 4-5 yıldan beri uğraşıyoruz. Ancak geçen yıl üretime geçebildik diyebilirim.
Neden peki?
Yani ya hep şanssızlıklar oldu. Bir türlü dişilerimiz yaşamadı yani. Çok ilginç. Hani hijyenden bahsettik ya. Şöyleydi böyleydi. Onu o zamanlar yapamamışız demek ki biz güzel bir şekilde.
Ya da kan bağı hatası olabilir mi?
Yok, yumurtlamadan daha dişilerimizi kaybettik biz. Bir sergi yaptık.
Tamam yani.
Sergi yaptık. Sergiden sonra geldim, inanın 3 ırkta neredeyse hiçbir tane dişim kalmadı. 3 ırkta hiçbir tane dişim. Mesela şu anda karakuyruklarımızda güzel dişlerimiz var. Ama emin olun ki o kaybettiğimiz dişileri görseydiniz bunlar dişi değil derdiniz. Onlar çok çok daha iyi. Yani erkeklerden daha üst vasıflarda, fiziklerde, tüy yapısında, her şeyde çok güzel güvercinlerim vardı.
Evet.
Onları kaybettik. Ondan sonra 1-2 1-2 iyi besleyen kardeşlerimizden edindik. Ondan sonra kendi çaprazlamalarımızı, kendi eşlemelerimizi yaptık. Şimdi de yavaş yavaş yavrularımızı görmeye başlıyoruz işte.
Şimdi şunu sorayım. Karakuyrukta illa sadece sakallı, yaşmaklı karakuyruk mu olacak? Yoksa şimdi görüyorum mesela buna ufak ufak paftalı birkaç telekli böyle birkaç...
Şimdi evet Göksel Bey, artık her şey nereye gitti? Şuraya gitti bence. Her şey vasıfa gitti.
Evet.
Vasıf derken de formata gitti aslında. Biz neyi gördük? Şu anda en iyi format nerede? Ne diyoruz? Yani şebapta.
Evet.
Tabiri caizse herkes bir kuş görüyor, bir kelebek görüyor. Ya şebap gibi. Evet, şebap gibi olsun yani. Hepsi dedik ya, kuyruk işte geniş olsun, göğüs olsun, kafa olsun, boğaz olsun. Ayaklar dolu dolu, baldırlar dolu dolu olsun kuşlarımızda.
Evet.
Yani artık bembeyaz olmuş, ne bileyim çok lekeli olmuş, çok sade olmuş, hiç önemi yok. Artık gözümüzün alıştığı görüntü, vasıf ve format.
Hı hı.
Kafa var mı? Baldır dolu mu? Arka geniş mi? Göğüs nasıl? Boyun nasıl? Dolu mu? Duruş nasıl?
Şimdi rastgele bir kuş yakalayayım.
Evet.
Hemen elime attığımda böyle bir kuş geldi. Bu kuş muhtemelen erkek, evet onu diyecektim.
Erkek. Bir erkek yakaladınız.
Şimdi şuradan bir tane rastgele yakaladım. Azıcık da sakalı da büyük olsun.
Kümesin iki numaralı erkeğini yakaladınız aslında. Evet.
Maşallah bak.
Damızlık olarak.
Ben kuştan çok anlamam ama yine de <laughs>
Yok. Azıcık belli oluyor sanki. <laughs> Anlamadığınız.
Şimdi bu hayvanım benim kara kuyruk olarak inanın 3 yıl önce aldığım ilk yavrudur. 3 yıl önce ben de büyümeyip büyümeyip büyüyen tek yavru. Hatta biz bunu baştan birkaç kişi dişi falan dedi.
Maşallah.
Erkek aradık. Sonra sağ olsun bir kardeşimiz geldi. Ya dedi, eğer dedi bu dedi dişiyse dedi yandık, erkek bulamayız dedi.
<laughs> Doğru.
Doğruyu o söylemiş. Kuşumuz erkekmiş aslında bizim.
Evet.
Sonra dişi arayışına başladık.
İnce yapılı bir erkek ama kibar bir erkek, güzel bir erkek.
Evet. Yavruları çok güzel oluyor. Öyle söyleyeyim. Altı çalışan tabiri caizse bir karakuyruk erkeğimiz.
Evet.
Güzel yavrularını gördük. Kümesimizde yerini sabitledi gibi bir şey şimdilik.
Maşallah.
Bakalım inşallah. Şu anda evet.
Bunlar da mı kendi yavrularına bakıyor?
Evet.
Burada gördüm ama yine de sorayım dedim. Şurada.
Şurada yavrumuz var. Hatta bahsettiğim o tasın kenarına düşen yavrumuz işte buydu. Tasın kenarına düşmüştü. Artık son demleriydi neredeyse diyebilirim. Baktım altında yavru yok. Hani merak ediyoruz ya, çıktı mı? Anne maya verdi mi? Vermedi mi?
Evet.
O meraklardan dolayı. Baktım altında hiçbir tane yavru yok dişimizin. İlk defa anne oluyor dişimiz bu arada. Ondan sonra aldık koyduk. Akşam üzeri baktım. Yavrumuz canlanmış ve birazcık mamasını almıştı. Şu anda da gayet güzel, sağlıklı bir şekilde büyümesine devam ediyor yani çok şükür.
Maşallah ne güzel. Maşallah. Şimdi şu maya konusuna gelmek istiyorum. Bazı arkadaşlar bilerek ya da bilmeyerek yumurta kaydırma işi yapılıyor.
Evet.
Ama diyor ki ya işte kuş 3 gündür yatıyor, yumurta kaydırıyor. 3 gündür yatanın altına yumurta kaydırmayın. 5 gündür yatanın altına yumurta kaydırmayın. Mümkünse takip edebiliyorsunuz. Varsa fazla bakıcı kümesiniz, fazla takımınız, günü gününe takip edin. Çünkü hani nasıl programlı bir makine var dakikasında açıyorsa, anlatabiliyor muyum?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani ne çamaşır makinesi ayarladınız 1,5 saate, bu 1,5 saat yıkar.
Aynen öyle. Evet. Evet.
1 saat 45 dakika yıkamaz.
Evet. Evet.
1 saat 15 dakikada da bunlar temizlendi artık kapatalım demez.
Yani bir gün önce, iki gün önce çıkan yavru mutlaka ziyan olur.
Bu da öyle. Ziyan olur. Bir gün sonra çıkan da yani sonra çıkacaksa ondan da kalkma ihtimali var.
Ziyan olur. Evet. Evet. Evet.
Yine ziyan olur.
Evet. Yine risk, risk.
Yumurta içinde ölür.
Evet, yine risk. Doğru söylüyorsunuz.
Yani bunu artı eksi bir gün diyeyim ya. Yani bir gün olsun.
Evet. Evet. Bir günü geçmemeli. Doğru söylüyorsunuz.
Artı eksi bir günü geçmemeli.
Çünkü ben soruyu baştan şöyle gelecek zannettim.
Sıkıntı yani.
Hani kaç günde maya yapar falan.
Ha. Ha.
12 günde yapmaya başlıyor ya. Artık doldurmaya başlıyor iyice.
Evet. Evet.
Yani kaydıracağımız kuşu da dinlensin diye bırakıyor isek bunu da asla 12 günü geçirmemeliyiz ki o kaldırdığımız damızlık anne ya da baba kuşumuzun da yormamamız lazım.
Ha, onu da söyleyelim.
Yani tabii.
Tabii şimdi bu ateşe vesile olur.
Evet.
Kuşun ölümüne vesile olur. Yani siz aynen öyle.
Evet, evet. Mayayı eritemezse biraz sıkıntı yaşayabiliriz.
İkinci günü aldım diyor, hemen kaydırdım. İkinci günü kaydırırsan sen damızlık olan takımına işkence çektirirsin, öldürürsün.
Evet. Evet.
Sonra diyorsun ki işte 10 gün sonra öldü kuş. Hiçbir şey yoktu, 10 gün sonra öldü. Senin yüzünden öldü.
Evet.
Çünkü Kursandaki maya ile birlikte ateşe çevirdi hayvan.
Hayvan.
Bunu kusamadı. Kusması lazım. Bunun taneli yeme döndükten sonra korkma.
Evet, yani bunu, evet, doğru söylüyorsunuz. Doğru söylüyorsunuz.
Ha 8 gün, 10 gün, 12 günden sonra korkma, kaydır. Yapabiliyorsan. Bak öyle bakıcılar var. Yani yumruk kadar artık dikenli tüyüne çıkmış kuşu koyuyorsun.
Evet, çok ilginç. Evet, ha.
Bir sağından bakıyor, bir solundan bakıyor, bir başlıyor, bir bakıyor, beslemeye başlıyor.
Evet, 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 evet.
Öyle kuşlarımız var. Ama dediğim gibi yani bunu aynen öyle.
Hepsi de aynı olmuyor.
Birinci, ikinci günü yapmayalım yoksa kuşa da işkence çektirmiş oluruz.
Evet, doğru söylüyorsunuz.
Hatta ölümüne vesile olmuş oluruz.
Mesela şu yavrumuz bize hediye gibi kaldı. Çok güzel bir erkeğimiz vardı. Burada yılbaşından sonra Bursa'da kaleci Yücel kardeşimiz var. Bunun babasını gördü. Önce bunun ablasını kendi kümesine dahil etti.
Hı hı.
Daha sonra gittikten sonra abi dedi, hadi siz de bir ziyarete gelin. Oraya ziyaretlerine gittiğimizde bunun babasına talip oldular.
Hı hı.
Babasını da ziyarete gittiğimizde oraya bir yerde bırakmış gibi olduk. Ama baba da burada bizim bir çakır dişimiz var.
Hı hı.
Onunla eşti. Babayı verdikten sonra çıkan yumurta bu. Bizce çok değerli ve çok güzel bir yavru. İnşallah daha yem yemiyor doğru dürüst. Azıcık anne babalığını ben yapıyorum şimdi.
Ne güzel.
İnşallah bakalım emeklerimizin karşılığını alırsak bunu da göreceğiz.
Bu da bir karakuyruk bu arada, onu da söyleyelim.
Tabii evet, karakuyruk beyazı.
Yani şimdi siz <laughs> beyaz olarak görebiliyorsunuz ama karakuyruk beyazı diye bir tabir var.
Evet. Evet, evet, evet. Evet.
Bu karakuyruk kanatlı taşıyıcılı.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Yani bunun altı belki de 7 nesli sülalesi karakuyruk olarak çıkacak.
Tabii. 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 Tabii.
Ama bu taşıyıcılığından dolayı kan temizlemek için girmiş olan şurada mesela bakın paftası çok kuşu azaltmak için bir beyaz giriyorsunuz. Bu beyazın altı beyaz geliyor.
Evet, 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 evet.
Böyle gelebiliyor. Bir tane atar. Belki bir tane numunelik atar ama atar. Böyle bir kuş gelir.
Evet, evet, kesinlikle doğru söylüyorsunuz.
Bu bizim için aslında joker.
Evet. Dişi de olsa erkek de olsa istediğiniz gibi kullanabilirsiniz bunu.
Yani kan temizleyici. Tabii tabii. Aynen öyle. Çünkü çok temiz bir kanatı var. Her tarafı tertemiz. Bunu bir kara kuyruk dişiyle, bu erkekse bir dişiyle girdiğinizde altı tertemiz kanatlarını olabildiğince mesela şöyle bir kuş alma ihtimaliniz çok yüksek.
Evet, evet, evet. Evet, evet.
Yani ensesinde paftası var ama çok da önemli değil.
Evet, evet, evet.
Böyle şunun gibi değil. Parçalı bir yavru al gelmez bunun altından mesela.
Evet.
Ya bu temizleyici aslında. Kara kuyruğun temizleyicisi.
Doğru söylüyorsunuz.
Benim kişisel görüşüm, bilmiyorum yanlış mı söylüyorum ama.
Doğru söylüyorsunuz. Doğru, doğru. Ya biraz da şeyle de alakalı. Yani anne babanın geldiği soyla da çok alakalı.
Evet.
Mesela şurada farklı bir dişimiz var. Bakıcı kümesinde.
Hı hı.
Onu ilk defa bir genç erkeğimle eş yaptım.
Hı hı.
Anne tarafının çok sade olduğunu bildiğimden dolayı yavru da yanıltmadı. Baba parçalı olsa dahi anne tarafına kayarsa yine hani yedi göbek geriye gittiği gibi.
Bakalım ona da hemen konuyu izah edelim.
Şimdi bahsettiğim yavru şu.
Maşallah.
Yavrunun anne mesela parçalı ama isterseniz şöyle vereyim.
Bakın. Şöyle tutayım ya. Bakın maşallah, subhanallah.
Ama yavru da o parçayı yapmadı mesela.
Evet.
Baba parçalı erkeklerden dolayı geliyor.
Evet. Evet.
Ama annenin sade kanı ve soyu sadeliğe gittiği için bu yavruyu aldık. Şimdi Şimdi burada bir tane daha karakuyruk yavrumuz var bakıcılardan.
Oy maşallah. Oy maşallah.
Önce hani ayak, kafa, baldır falan diyoruz ya.
Evet. Dolu, dolu, dolu.
İşte bu.
Dolunun dolusu yani.
İşte bu yani. Allah nasip ederse.
Maşallah.
Bunlar bizim en büyük mutluluk kaynağımız ya. Yani kümesimize girdiğimizde bunları yetiştiriyorsak, böyle bu sağlıklı bir şekilde kursakları dolu görüyorsak tamam, bizi çok dinlendiriyor yani.
Kesinlikle. Evet. Aynen öyle. Maşallah. Peki abi, ağzına yüreğine sağlık. Bize mekanını açtın. Teşekkür ederiz.
Vallahi çok teşekkür ederiz. İnşallah yardımcı olmuşuzdur. İnşallah güzel bir çekim olmuştur.
Güzel bir sohbet olduğu kanaatindeyim.
Güzel bir sohbet olmuştur.
Mekanın çok güzel.
Biz çok teşekkür ederiz yani bize değer verip geldiğiniz için, vakit ayırdığınız için çok sağ olun.
Ne demek? Ne demek? Her zaman. Kuş camiasının her zaman yanındayız Çiftçi TV olarak.
İnşallah.
Mekanınız çok güzel, sohbetiniz çok güzel, kuşlarınız çok güzel.
Çok teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Biriniz bin olsun inşallah.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
İnşallah Mahir kardeşimin ceviz bahçesine de bekleriz.
İnşallah.
Nasip olursa.
Buradan
Ben burada ne kadar konuşuyorsam Mahir kardeşim de orada ceviz bahçesinde konuşur.
tamam.
Size bilgilendirme <laughs> yapar.
Tamam. Tamam.
Sohbet ederiz. Siz de orada ağırlarız.
Bunu da tamam.
Çok iyi olur. Sözünü vermiş oldum yani size.
Bunu da bir randevu oluşturalım size ceviz programı için.
Ne zaman isterseniz.
Zaten irtibat bilgileriniz var bizde. Ceviz programı için size de bir randevu oluşturalım.
Çok memnun oluruz.
Sırf orada sadece cevizi de anlatırız.
İnşallah. Ama Ramazan'da olmasın, altında bir şeyler yiyelim içelim.
İnşallah. Teşekkür ederiz.
Göksel Bey.
Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun.
Çok sağ olun.
Ağzınıza yüreğine sağlık. Evet sevgili izleyicilerimiz, Bursa Mustafa Kemal Paşa'daydık. Bir dahaki programımızda farklı kümeslerde, farklı canlarla görüşmek üzere. Hepinize Allah'a ısmarladık.